Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yeni bir Clash Royale videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte global turnuvadaki bonus ödüllerini alacağım. Bu şekilde e, efsanevi sandık var. elli bin altın var. Büyülü sandık, efsanevi kral sandığı ve destansı ve dev sandık var. Hemen şöyle çok uzatmadan hemen alalım, evet. Efsanevi çıksa daha güzel olabilirdi aslında. Joker kart verdi. on bin altın. Efsanevi takas jetonu. Destansların hepsi full olduğu için e, direkt altın olarak gelecek. Altın da bayağı bir birikti. on bin altın. Destansı token. Bakalım dev sandıktan güzel bir şey çıkacak mı? Sıradanı bölmeseydi efsanevi gelebilirdi ama sıradan böldü. Tekrar on bin altın. Ender token ve efsanevi kral sandığı. Bakalım ne gelecek. Joker kartlar. Roketi alalım. Büyücü zaten max olmuş. Deprem. Binici. Hmm. Evet, ikisi de zaten max. Fark etmiyor. Destansların hepsi max dediğim gibi. Burada prensesi alacağım. Hem yıldız puan da gelsin. Max olduğu için. yedi yüz yetmiş bin altın olmuş. Kraliçe verme. Kraliçe verme. Evet, kraliçe verdi. Kraliçeyi alalım o zaman. on üçe bayağı bir yaklaşmış. Belki maxlayıp oynarız. Neden olmasın? Evet, on bin altın. Sıradan token. Bir on bin altın daha. Bakalım büyülü sandıktan da efsanevi gelecek mi? Gelmedi. Evet, sandıklar bu şekildeydi arkadaşlar. Bakalım. sekiz yüz bin e, altınımız olmuş. Şuradaki taç sandığını da açalım. Bayağı bir hesap gelişti. Şimdi bugün e, şuradaki ikiye iki mücadelede birkaç maç atalım. Tabii ki kendimle oynayacağım. Arkadaşım olmadığı için.
Evet, biri herhalde Pekka oynuyor. Kraliçe. Ya oraya daha bir şey atmaya gerek yok. Şöyle tazı atalım. Rakipler de tersten saldırdı. Hemen şöyle kraliçeye bir çarpma atalım. Evet, kraliçe de gitti. Ortadan bir koruma. Evet, maçı zaten saldılar ya da saldı diyelim. Bir tanesi saldı. Diğeri salmamış olabilir. Hemen şöyle saldıralım. Evet, biri oynuyor hala. İki kraliçe. Yani başka daha kötü ne olabilirdi? Herhalde iki kraliçe gelebilir. Neyse ki iki alev topu var. Yani iki alev topu olmasa harbi ne yapardım bilmiyorum. Rakipler cidden oynuyor hala. İlginç. Burada tekrar oyna seçeneği olmaması bence bayağı bir kötü olmuş. Evet, buradan da on bin altın alalım. Bayağı bir on bin altın aldık bugün. Ve sekiz yüz bin altın oldu. Devam, birkaç maç daha atalım. Video kısa olmasın.
Yoksa siz de mi kraliçe oynuyorsunuz? Umarım bu sefer kraliçe gelmemiştir. Tazı. Tamam, cehennem ejderi var. Şöyle bir alev atalım. Evet, orada da güzel bir alev topu attığımı düşünüyorum. Yani. Fişekçi Dart Goblin'i sıkıntı çıkarabilir bize. Güzel. Oraya alsınlar. Bakalım savunabilecekler mi? Evet, dediğim gibi fişekçi. Nasıl bir desteğiymiş arkadaş? Balonun öne geçmesi harbi iyi olmadı. Şöyle bir alev atsak. Bir de buraya alev atsak. Son anda kurtarır mıyız maçı? Bakalım. Yani.
Fişekçi tabi yine sıkıntı çıkarmaya devam ediyor. Buna şöyle bir çift çarpma yaptım orada. At oku. Atmadı. Ne var ne yok çöp oldu orada. Bayağı bir değişik maç geçiyor aslında. Ya orada gördüğünüz gibi bir tane karta şey yapamıyoruz. Hayır. Kaybetmek istemiyorum. Ama kaybettik. Bayağı bir uzun maç oldu. Sağlık olsun. Rakiplerin yani desteleri bayağı bir ilginçti. O zaman bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki Clash Royale videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.